Arkadaş arabaya bak.
Ne olmuş? Araba işte.
Nerede?
Tam buraya uzak ha.
İşte kumlukları görüyorsunuz şu anda. Şu anda kumluklar mevkisindeyiz. Araç konvoyumuz. Şenliğimiz. Huzurumuz, bereketimiz. En büyük kazancımız, dostluğumuz, muhabbetimiz.
Öyle abla abla ne öyle.
Böyle bu ilk yetimlerine bak ya.
Özledik de ha.
Bir kız arkadaşım gel.
Arkaya arkaya arkaya. Bunu geç. Bunu bırak bu geçsin. Aa bak orada orada orada.
Dur la itiklemeyin la.
İyi para aldılar.
Valla ben de orada bir
Hadi bakalım çikolatamı alırım ha.
O kadar vermediler. Bak 1 lira 2 lira.
Çikolatamı alırım.
Orada da bir durum ben alım.
Abi Beni hemen iyi dağıt. Demiş efendim. Ömer abi. Valla bizde niye laf İş sıkışta dağıttın. Daya seni şiddete dayanamadı.
Dur lan maske lan la gitsene lan.
Abi ama
Buradan da alın buradan alın. Buraya gel.
Ket ket ket. İpi bırak ola ipi bırak eşek.
Gelin gelin gelin. İpi bırak ipi bırak hele kes hele kes hele kes.
Geç al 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 da bırak. Tamam daha yok. İyi de gelmişler lan.
Evet şu anda e, aşağı köprü dediğimiz mevkideyiz. Şu anda damat ve köyümüzden e, düğüne gelmeyen.
Oo burada düğün var abi. Ahmet bırak. Oy. Oynaya oynama burada.
Bakın bu videoyu kim çekecek? Ferhat sen mi çekeceğim bu videoya devamını?
Ben ben bundan çekeceğim abi şey çeksin. Ne bir çeksin.
Evet şimdi.
Ben oynayacağım abi. Sen yerim.
Beni de çek kanka beni de çek. Allah'a kurban oğlum ha.
Beni de çek ben.
Haydi sen geldin mi?
Dikkat edin.
Ver bana ver bana ben atayım. Hay maşallah ha.
Gitti. Ha uşakta niye eylemedi Sabahattin? Mustafa sakatlık etme. Ha uşakta niye eylemedi?